Oradan ben okuyamam abi.
Aa, kameraya mı atıyorum? Buradan o zaman.
Ne diyeyim?
Gel la gel. Gel la vurayım. Vallahi oynamıyorum ya. Ya nasıl oynamıyorsun oğlum? Öyle bir şey yok.
İyi abi, daha ne yapalım? Şiir gibi okuduk yeter.
Oha, ben nasıl atayım ki o kadar yukarı abi?
Bu ne abi? bir, iki, üç, dört.
Abi görüyor musun?
Alın verin ekonomiye.
Size doğru mu atayım? Bir de en sonunda topa şöyle vursaydım ya.
Dinler misin bunu? Bunu yayınlayın ama.
Abi izle bak bir tane daha. Şimdi kaleci nasıl ters bir şey yatırılır?
Görüşmek üzere.
Kapatıyoruz.
Ankaragücü ailesi, sizi seviyorum.